1 bölü 4x kare eksi 9 fonksiyonunun integrali nasıl alınır? Fonksiyonu tekrar yazalım. 1 bölü integral 1 bölü 4x kare eksi 9 dx. Ben bu integral şöyle paydadaki 4x kare eksi 9 var ya, bu dikkat edin 2x'in karesi, 9 da 3'ün karesi. Bunu ben 2x eksi 3, 2x artı 3 olarak yazabilirim. Yani a kare eksi b kare açılımını biliyoruz. A kare eksi b kare açılımı neydi? A eksi b, a artı b değil mi? Buradan faydalanıyorum. Şu ifade 2x'in karesi, bu da 3'ün karesi. Dolayısıyla ben bu ifadeyi şöyle yazacağım. 1 bölü diyeceğim. 2x eksi 3, 2x artı 3 dx diyeceğim. Şimdi paydadaki 1 bölü 2x eksi 3 çarpı 2x artı 3 çarpı 2x artı 3. Bu ifade polinomlardan hatırlayın. A bölü 2x eksi 3 artı b bölü 2x artı 3 şeklinde yazılabilir. Yapmam gereken şu. İntegralimin son hali bu olduğuna göre bu integrali ben integral işte a bölü şöyle yazacağım normalde. İntegral diyeceğim. A bölü 2x eksi 3 artı b bölü 2x artı 3 dx. İntegrali ben bu formatta yazacağım. Ama öncelikle a ve b'nin kaç olduğunu bulmam gerekiyor. A ve b'nin kaç olduğunu bulmak için de burada alt tarafta payda eşitleyeceğim. 2x artı 3 derim buraya. Buraya da 2x eksi 3 derim. Payda eşitlediğimde a çarpı 2x artı 3 artı b çarpı 2x eksi 3. Paydalar zaten eşit olacağından ötürü ortak paydada yazalım burayı. 2x eksi 3 çarpı 2x artı 3. Sol tarafta ne var? Sol tarafta da zaten şu ifade var. Şimdi sol tarafla sağ taraf eşit. Paydalar eşit olduğuna göre paydaları yokmuş farz edin. Üst tarafların eşit olması gerekiyor. Üst taraflar eşit olacaksa 1 eşittir a çarpı 2x artı 3. Şöyle çarpalım. 2a X artı a ile 3'ü çarptım. Artı 3a. Artı b ile 2x'i çarptım. 2bx b ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 3b. Şimdi sol taraf 1. Sağ tarafta dikkat edin. X'li ifadeler var. Onları bir araya toplayalım. 1 eşittir 2 a artı b çarpı x. 2 biraz okunaklı olsun. Sonra ne var? Artı 3a eksi 3b artı 3 a eksi b. Şimdi sol tarafla sağ taraf birbirine eşitse sol tarafta x'li ifade yok. Demek ki burası 0. Orası 0 ne demek? A artı b'nin 0 olması demek. A artı b 0 olacak. Sol taraf 3 çarpı a eksi b. Buranın da 1 olması lazım. O zaman düzenleyelim. Diyeceğim ki a artı b eşittir 0. 3 çarpı a eksi b o da 1. Buradan a eksi b 1 bölü 3 gelir. A artı b de zaten 0. Toplarsam b'ler gider. 2a eşittir 1 bölü 3. A buradan 1 bölü 6 geldi. A ile B'nin toplamı 0 olduğuna göre A 1 bölü 6, B de eksi 1 bölü 6. Benim integralimin son hali neydi? Şuradan alalım. İntegralimin son hali buydu. Ay. İntegralimin son hali buydu. Ben A'yı 1 bölü 6 buldum. B'yi eksi 1 bölü 6 buldum. Bunları yerine yazalım. İntegral 1 bölü 6 bölü 2x eksi 3 artı eksi 1 bölü 6 bölü 2x artı 3 çarpı dx. Burada şunu yapacağım. Şu eksiliği yok edeceğim. Sol taraftaki, sağ taraftaki burayı eksi yapacağım. Şunu tamam. Şimdi iki part halinde integral olduğu için bunları ayrı ayrı yazabilirim. 1 bölü 6 bölü 2x eksi 3 dx eksi integral 1 bölü 6 bölü 2x artı 3 dx. Bakın integralde ortak şu sabit çarpanlar integralin dışına alınabilir. Dolayısıyla onları dışarıya alacağım. 1 bölü 6 integral 1 bölü 2x eksi 3 dx eksi yine 1 bölü 6 1 bölü 6 integral 1 bölü 2x artı 3 dx diyorum. Sonra şöyle yapacağım. Her iki taraf için de bakın. Burada 2x eksi 3'e u derim. 2dx du gelir. Buradan da dx eşittir 1 bölü 2 du. Sağ taraf için de şöyle yapacağım. 2x artı 3'e u diyeceğim veya t diyeceğim. 2x dx eşittir. Aa, bu neydi ya? Öyle olur mu? Türevini aldım. Türevini aldığımda 2 çarpı dx eşittir dt gelir. Buradan da dx eşittir 1 bölü 2 dt gelecek. Şimdi ne yapıyorum? Dx gördüğüm yere 1 bölü 2 dt yazıyorum burada. Diğer tarafta da dx gördüğüm yere 1 bölü 2 du yazıyorum. Zaten burada 2x artı 3 u. Sol tarafta da 2x eksi 2x artı 3 t. Burada da 2x eksi 3 u. Tamam. Şimdi 1 bölü 6 integral 1 bölü u çarpı 1 bölü 2 du eksi 1 bölü 6 integral 1 bölü t çarpı 1 bölü 2 dt. Şimdi burada sabit çarpanlar dışarı alınır ya. Bu 1 bölü 2'leri integrallerin dışarısına alırım. Ne olur? 1 bölü 12 integral 1 bölü u du eksi 1 bölü 12 integral 1 bölü t dt. Şimdi 1 bölü x'in integrali ln mutlak değer x'te. Şimdi bunu uygulayacağız. Ne yapacağım? 1 bölü 2 ln mutlak değer u eksi, o ne be? 1 bölü 12. Eksi 1 bölü 12 ln mutlak değer t diyeceğim. Ben nereye u demiştim? Soruda 2x eksi 3'e u demiştim. 2x eksi 3. 2x artı 3'e ise t demiştim. O zaman integralimiz sonucu 1 bölü 12 ln mutlak değer 2x eksi 3 eksi 1 bölü 12 ln mutlak değer 2x artı 3 ve integralin belirsiz olduğundan ötürü c sabiti ekliyorum. İntegralimin sonucu bu olur.